Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Odin'in Madin'in olacağız. Şimdi kodu yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kodu yapıyorum. Kod burada böyle.
Bana da söyle.
Yok, sana söylemeyeceğim.
Niye?
Tam söylüyorum. on üç
on üç yaptım.
seksen bir seksen bir
Yaptım.
otuz dokuz otuz dokuz otuz dokuz
Tamam, kendin yap, ben yapayım. O hileyi ben de gördüm.
otuz dokuz kırk
Hile tarafında ben gördüm onu.
kırk yetmiş üç sıfır seksen sekiz yetmiş üç. O dindindi ne böyle olacağını beklemiyordum. Arkadaşlar ben boyumu kısaltıp geliyorum. Bakın böyle de kısaltınca olmuyor bakın. Bak bu da kısalıyor. Gördünüz arkadaşlar.
Ama ama içine tam girdi ki saçını kel yapsa da o zaman olurdu.
Hayır, ben bir kod ya ben bu kodu araştıracağım. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kodu buldum. on ne oldu? on üç on üç kırk kırk on üç kırk seksen iki seksen iki elli elli yedi elli yedi yedi dokuz. He? Nasıl olmadı? Nasıl olmadı? He, şunu yapmamışım. Harfleri de yapacakmışım.
Ee, yanlışlıkla e, çıkıldı.
H A A D L S L V on üç kırk
Telefonu boşta.
seksen iki elli yedi dokuz. Arkadaşlar ben bu kodu tekrar bir bakacağım farklılık var mı diye. <coughs> Arkadaşlar biz böyle yapabildik. Bunun içine giriyoruz ama doğru değil mi arkadaşlar? Bakın. Şöyle.
Çok hızlı koşuyorum. Seni bile geçtim.
Arkadaşlar ben anladım. Ee, şey yazıyoruz. Kodu yazıyoruz. Sonra buraya giriyoruz arkadaşlar. Nerede? Burası ne?
Pot pot.
Heh. Arkadaşlar buraya giriyoruz.
Pot pot.
Bu, bu şey görüyorsunuz arkadaşlar.
Pot.
Şu e, siyah şey.
Pot. Pot pot. Pot. Pot pot.
Arkadaşlar oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra renginizi değiştiriyorsunuz buraya gelip ben böyle yaptım. Çünkü benzesin diye. Sonra boyumuzu en küçük halimizi yapıyoruz. En küçük. Sonra da böyle oluyor. Parkur yapıyorum. Boom. Neyse hadi gel videoyu kapatacağız.
Aha yaptım ben. Yaptım işte.
<laughs>
Senden daha büyüğüm.
Neyse küçült kendini.
Kafam gözükmüyor ki bak. Aynı.
Tamam arkadaşlar sürekli zıplamak zorunda kalıyorum. Bacaklarım da gözüksün.
Oo, ben senden daha hızlı koşuyorum bak. Oo.
O din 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 din.
Oo.
Hadi gel. Kim daha hızlı koşuyor?
Tamam.
Yarış yapacağız. Arkadaşlar bekleyin yarış. üç, iki, bir.
Oo. Mavi şeylerden gideceğiz. Oo. Hastaneye doğru gidiyoruz.
Dur dur ben yavaşladım. Seni geçerim böyle.
<laughs>
Skuterla gidiyor hile. Ben de o zaman neyle gideyim? Tamam ben kazandım. Lan ne hızlı koşuyor. Ellerini görüyorsunuz arkadaşlar.
Kazandım diye de. Girdi.
Daha bura.
Ben.
Tamam Nisa gel. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.